Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız bugün. İnşallah seste sıkıntı kalmamıştır. Hallettiğimi düşünüyorum. Mikrofon olayı var tabi, alsak iyi olur. Ama ve lakin alacak para yok. O yüzden mecbur idare etmek zorundayım. Parayı buldum mu da bir yolunu bulacağız. Şimdi bunlar çok çoğalmış. <clears throat> Gördüğünüz gibi inekler aynı durumda. Bizim birazcık şu hayvanları azaltmamız gerekiyor. <clears throat> Süs pompasıyla öldürelim hatta biz bunları. Şöyle alalım. Gel oğlum buraya. Gıdıklanma gel. Kafasına tek vuruyor da. Tamam onu tut, tapanca gelmedi. Zaten kaçıyorlar mı? Yok, kaçmıyorlarmış. Bir şey yok. Gıdıklanma ya. Ne gıdıklanıyorsun lan? Ölsene oğlum. Tamam. Gel buraya gel. Gel buraya gel oğlum. Tamam. Gel. Tamam. Bayağı bir öldürdük herhalde. Tavuklar çok huylandı. Bunlar zaten kaçıyorlar oğlum. Çok hayvan olmuş. Kardeşim sen burada. Kardeşim kusura bakma. Ne halt arıyorsun? Bir daha var. Oğlum, ne lan burası lan? Nereden lan? Sen kalma. Tamam. Kimin ipi la bu? Ha, şunu ipiymiş. Tamam. Bunları toplamak zorundayız. Öyle bir zorunluluğumuz var biliyorsunuz. Çok hızlı çoğalıyorlar bunlar. Ya da şöyle bir şey yapsam mı acaba ki? Bunları da öldürelim biz. Sen kal. Bıktım lan, bu ne lan?
Güzel. Bayağı bir azalttık herhalde. 8-10 tane yavru kaldı. Hani öldürmek istemiyorum. İstemiyorum ama çok fena şey yapıyor bunlar abi. FPS, FPS'e bak, FPS'e. 33'lerde FPS. Tamam. Bu arada ekip işini hallediyorum. Yakın zamanda ekiple oynayacağız bundan sonra oyunlarımızı. Böyle 3 kişi 4 kişi genellikle. En az 2 olmak üzere. Bu da oldu. Kaç kutu et var lan burada? Bu arada yakın zamanda şey videolarını da çekmeyi düşünüyorum. 1000 dolara hani en çok hangisi kazanır manası anlamında. Nasıl lan o şey? Hayvan alacağız. Ve hayvanları şöyle ayarlayacağız. Mesela bir dişi bir erkek domuz alacağız. Bir dişi bir erkek inek alacağız. Yok, bir dişi bir erkek inek alalım. En pahalısı onlar çünkü. Aynı paraya domuz ve tavuk da alacağız. Aynı paraya bakın. Fiyat fazla olmayacak. 3-5'e bakmayacağız tabi. Hangisi daha çok kazandırıyor ve daha az zahmetli, ona bakacağız. Tabi böyle bir durumda şey falan da düşüneceğiz. Adı neydi onun? Nedir ne? İnek sağma işi vesaire. Niye sağacağız? Ne bileyim, tavuk yumurtadan civciv çıkma olayı olacak. Biraz uzun bir şey olur ama iyi olur diye düşünüyorum. Akşam olmuş. 7.30. Bir tane daha toplayalım, ondan sonra yatalım. Hale bak. Ben bu arada eti ne yapayım lan? Bunları satsan satsan bitmez, gene bitmez. Yani büyük ihtimalle o dediğim şeyi domuzlar kazanır çünkü çok fazla çoğalıyorlar. Yumurtasını kırdı. Tamam, gidip yatalım. Odun depomuzda ekip olduğu zaman halledeceğiz. Çünkü biraz daha uzun odun depo işi, tahta kesme işi falan var. Onu anca ekiple daha hızlı bitirebiliriz diye düşünüyorum. 56, 57. Kaldı 3 saniye. Bu arada videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olma babında. Green screen olayı sıkıntısı var. Güneşten dolayı, lambadan dolayı, odanın lambası. Daha büyük bir lamba bulmam gerekiyor. Işık yetersizliğinden kaynaklanan bir şey herhalde. Onu da tahmin 2-3 güne hallederim.
Yeni taşınma olayı olduğu için biraz biliyorsunuz eşyalar sıkıntısı oluyor. Neyi nereye koyduğunuzu bilmiyorsunuz. Bu da eti ne yapacağız sorma sahip. Satalım lan, ilk satışımızı yapalım aslında. Vallahi da. Başlık da belli. Domuzlardan ne kadar kazandım? Dipnot. 2 domuz var. En başta kaç? 2 domuz vardı ha. Bitti. Hemen benim pick-up getireyim. Tahmini bir tur daha atarız. Fazla domuzumuz var. Daha camiyi boyayacaktık ha. Hem dur burada bir. Bu en çok nasıl arıyordu? Şöyle mi arıyordu? Arka bir tane sığıyor muydu bu? 4. 4 50 yanına bire de koyuyorduk herhalde. 4. Tek tek. Akardı bak saçlarım tek tek. Biz boşuna uğraşıyoruz. Burası zaten her türlü bunu alacak. Fazla kutu yokmuş. Niye vermiyor onu? Bir de kutu varsa onları da alayım da. Kıyma kuşbaşı uğraşmayalım şimdi. Var mı içeride? Olma mı? Bu da bir kutuymuş herhalde. Ha, niye koymuyor bunu bu? Heh. Evet, bakalım. Yorumlara tahminleri yazın. Sizce kaç para çıkar buradan? Yani bana soracak olsanız bir 3-4K'mız var. Ağaçlarımı komple temizleyince ne olacak acaba? Harita çıplak kalacak herhalde. Yok lan, 4K geçer mi ki? 5K var canım. 4K geçer.
Bir bonus varsa. Yok bonus. 6.5K. Sat abi. Oo, Allah bereket. 60K yakın paramız olmuş. Yeter. Şimdi gidelim diğerlerini de toplayalım. Aslında oyunda para kazanmak çok basit ya. Hiç zorluğu yok. Böyle basit. Sadece bir domuz almanız yetiyor. Dişi erkek. Bir dişi erkek tavuk alın. Dişi erkek inek alın. Bitti. Hayvanlar salsan kendi kendine çoğalıyor zaten. İlk zamanlar yem şeylerini yapmazsın. Sadece yem taşımak zor olur. Daha sonra domuz bir yavruladığı zaman etlerini sattığın zaman hızlı bir şekilde çoğalır. Bir şey alalım. Tamam, buradan dolduruyoruz. Harhah diyorlar ya, bunlar büyüyorlar şu an ya. Büyüyün de cinsiyetiniz belli olsun, yine satacağım size ben. Bir öldüreceğim, ne satması. 6K yani domuzların toplamda bir 15K kazanıyoruz herhalde. Sadece etinden. Biz de bu eti işleseydik bir de ne olurdu acaba, merak ediyorum. Acaba domuz pislikleri kaybolmuyor mu ki? Sadece ahırda mı kayboluyor? Burada kaybolmuyor mu? Yani kaybolacak olsa şu an kaybolması lazım çoktan. Yok olmadı buna. Tamam. Abo. Oğlum bitmez bu. Gerçekten çok fazla et var. Şuna baksana. Git babam git, topla babam topla, şuna bak. Bak yumurta kırıldı. Koca hayvandan bir tane çıktı. Yani bu iş mi tuhaf?
Dedi şu adam artık yeter, şu yağmuru kapatsın lan. Oyundan çok yağmur var. Her gün bir hava yağmur mu yağar ya? Amazon'da da mı yaşıyor? Nerede yaşıyor bu? Amazon neresinde orası? Başka bir şeydi sanki onun. Var ya böyle her gün yağmur yağar. O memleket. Dedim geri doldurdu daha kutuları. Fazla bile. Yani daha burada et kalır. Şimdi şunları alalım. Bunları daha sonra alamayabiliriz. Yanına koyuyoruz ya, az bir şey üzerine geçtiği zaman kutu yerini alamıyorsun. Sadece şurayı doldursam acaba sığar mı kutular? Çok az. Bu arada videoların kısa olduğunu farkındayım. Kısa süre içinde daha düzen oturtamadım. Kusura bakmayın onun için. Video saatlerini uzatacağız. Öyle bir uzatma değil hatta. 40 dakika 50 dakikalara çıkacağız yine aynı şekilde. Sadece şu an biraz benim Ramazan ayı ne bileyim biraz zorlanıyorum, ne yalan söyleyeyim. Şeyden dolayı zorlanıyorum, hani açlıktan değil de bu hava değişiminden dolayı. Yani fark ediyorsunuz bilmiyorum, uzaktan görünüyor mu, fark ediyorsunuz mu? Konuşamıyorum bile, o da düşünüyor yani. <laughs> Fark etmişsinizdir belki. Dudaklarım falan komple kuru ve direkt şey olur ya, hani tırnağın üzerinde küçük bir deri olur, incecik. Görünüşte küçücük bir şeydir ama onu yolduğunda aman sanki boğazını kesmişler gibi bir ağrır bir ağrır ya. Aynı dudağım o şekilde ince ince soyuluyor. Ve fena şekilde acısı var. Bu arada tek bir tane kalmış. Fena şekilde acısı var işte, o yüzden bir sıkıntı oluyor. Bu dayaklarda. Bitti herhalde ya. Tam bitti. Alıyoruz. Yani aldırması ben aldırırım bunu. Bu da bunda bir tane çıkacak da. Şimdi bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Taktiksel kardeşim benim. Taktiksel bak şimdi. Tamam, geri kalan normal. Tamamdır. Değil.
Lazım olan bu değil lan. Lan bu da değil. Allah Allah. Lan. Oğlum. Ötler düz değil miydi lan? Maalesef düz değillermiş. Ben bunların hepsini düz diye aldım. Neyse. Ben kutu bulurum da. Allah düzeti kaldırtılar mı yoksa ne yaptır onlar? Kutudayken mi düz gözüküyor acaba? Kutuyu alırken. Yani öyle böyle sığdırırım ona bakmayın da. Nasıl sığdırırız ama? Yani hafif zorlayabilir sığdırmada. Şimdi kediye mama almaya gittim. Adama diyorum ki kuzu eti ver. Yok, kuzu eti kedi maması yok. Lan kardeşim diyorum, ben yediriyorum. Hani var, yeni bitti diyorum. Yok diyor. Dedim sen haklısın. En zoru bir insana laf anlatmak değil. Kendini bilen bir insana laf anlatmak yok. Neyse işte anladınız sonu. Buraya sığar bu arada. Hadi yok canım. Daha neler. Seni almadın sen şimdi. Bir almıyor lan bir taneyi. Dur lan. Taktik taktik. Şimdi onu almıyorsa bunu alır. Kardeşim benim, biz daha oyuna dün başlamadık. Almıyor diye bizde bir lügat kelime yok. O kelimeyi biz sildik. Lan. E'ye mi bastım lan? 6500'dü bir önceki. Buradan da bir 6000 gelir mi lan? 6000 civarı gelecek herhalde.
3 yıldır aynı kulaklığı kullanıyorum bu arada. Kulaklığın yanları falan böyle o biçim olmuş. Hop. 13.000 ha. 6 6 12 buçuk 13.100 13.200 falan para. İyi abi yeter. Allah bereket versin. 13.000 de az para değil. En nihayetinde. Şimdi kutuların hepsi boş. Kutular mecbur boşalt. Sen çiftlikten kaçandın değil mi erkek? Kaçarsan ölürsün işte, aynen böyle. Allah kaçanlara hiç acımak yok. Direkt kafasına vurup bayacağız abi. Evet dostlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hızlı bitirdik.